Bilgilendirme Masası'ndan herkese merhaba, ben Burak Şentürk. Podcast'imizin yeni bölümünde salgın gündemine dair konuşacağız. Koronavirüsün neden olduğu Covid-19 hastalığına dair bir pencere açacağız ve İspanyol gribi zamanıyla benzeştirilen bu günleri geçmişi anlayarak analiz etmeye çalışacağız. 1918'de devam eden Birinci Dünya Savaşı ile birlikte önce Avrupa, sonra dünyanın birçok ülkesini saran İspanyol gribi salgını 2 yıl boyunca 3 büyük dalga halinde sürdü ve 50 milyon insanın yaşamına büyük sosyal ve ekonomik yıkım getirdi. İspanyol gribi pandemisi deneyimi tıptaki ilerlemeler ve gelişen küresel işbirliği gibi farklılıklara rağmen 100 yıl sonra bile koronavirüs salgınıyla mücadele açısından çok değerli dersler barındırıyor. Koruyucu Tıp ve Hijyen adlı bilimsel derginin 2020 Nisan sayısında yayımlanan bir araştırma bu derslere ışık tutmuş. Veriler 1918 yılının Mart ayında baş gösteren salgının ilk 6 ay içinde ciddiyetinin tam anlaşılamamasına ve dünyanın dört bir yanına yayılmasına rağmen Ağustos ayından itibaren uygulanan önlemlerle Aralık ayı civarında kontrol altına alındığını gösteriyor. Ancak önlemlerin zamansız gevşetildiği ülkelerde virüs üçüncü bir dalga halinde yeniden yayılarak binlerce insanın daha ölümüne sebep oluyor ve 1920 yılına kadar devam ediyor. Birinci, ikinci ve üçüncü dalga nasıl başladı, bunlara bakalım. İspanyol gribi adıyla anılmasına rağmen tarihte kayıt altına alınmış ilk vaka 1918 yılı 4 Mart günü Birleşik Devletler'in Kansas eyaletinde yaşanıyor. Fustian kampında aşçı olarak görev yapan Albert Gitchell, ateş, baş ağrısı ve öksürük şikayetiyle revire çıkıyor. Takip eden 3 hafta içinde bu kamptaki 1100 asker hastaneye kaldırılıyor ve daha binlercesi hastalığı ayakta geçiriyor. Hastalık Avrupa'da Birinci Dünya Savaşı muharebelerinin devam ettiği Fransa, İngiltere, İtalya ve savaşa girmese de İspanya'da hızla yayılıyor. 1918 ilkbaharında Fransız birliklerinin 4'te 3'ü, İngiliz askerlerinin yarıdan fazlası grip geçiriyor. Mayıs ayında grip Kuzey Afrika'da, daha sonra Hindistan'ın Bombay kentinde görülüyor. Haziran ayında Çin, Temmuz'da Avustralya'daki ilk vakalar kayıtlara geçiyor. Fakat ilk dalga diye nitelendirilen bu dönemde hastalığın belirtileri hafif ve süresi kısa olduğu gibi öldürücülük oranı da normal mevsim griplerinden çok farklı değil. Belki de bu yüzden hiçbir ülkede ciddi önlemler alınmıyor. Ne var ki Ağustos ayına gelindiğinde İspanyol gribi ölümcül bir ikinci dalga olarak yeniden şahlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Afrika limanları ve daha sonra da Avrupa içerisindeki askeri hareketlilikler bu yayılmanın hızını arttırıyor. 6 haftaya yakın devam eden bu ikinci dalga Kuzey Amerika, Orta ve Güney Amerika'ya, Eylül'de Batı ve Güney Afrika'ya ve Avrupa'nın önemli bir kısmına yayılıyor. Buradan Rusya'ya, onun üzerinden Asya'nın kuzeyine ulaşıyor ve Kasım ayında Çin'de ikinci dalga başlıyor. Hastalığın çok sayıda ölüme yol açması birçok ülkede sıkı karantina, hijyen ve izleme önlemlerinin alınmasını beraberinde getiriyor ve 1918'in Aralık ayına gelindiğinde dünyanın hemen hemen tamamında grip salgınının durduğunu görüyoruz. Ta ki Avustralya 1919 yılında Güney Yarımküre yaz mevsimini sürerken karantina önlemlerini kaldırıncaya kadar. Salgın yeniden canlanıyor ve buradan yine dünyaya yayılmaya başlıyor. Ocak ayı sonunda savaş sonrası görüşmelerin sürdürüldüğü New York ve Paris yeniden salgınla boğuşmaya başlıyor. Bu son dalga sırasında daha az sayıda kişi hastalansa da hastalığın aynı derecede öldürücü olduğu gözlemleniyor. 1919 Mayıs ayında tam pandeminin son bulduğu ilan edilmişken önlemlerin gevşetilmesiyle birlikte Japonya'da salgın yeniden baş gösteriyor ve 1920 yılına kadar da sürüyor. İspanyol gribi de koronavirüs gibi farklı yaş gruplarını farklı etkiliyordu ama en ölümcül etkileri çocuklar ve yaşlılar üzerinde görülmüştü. Savaş zamanı birçok ülkede hükümetlerin ölüm ve vaka sayılarını açıklamayı reddetmesi nedeniyle hastalığın yaygınlığı ve öldürücülüğünün boyutları tam olarak anlaşılamamıştı. İspanyol gribine bir virüsün yol açtığı bile tam olarak 1930 yılında tanımlanabildi ve ilk virüsün laboratuvar ortamında ayrıştırılabilmesi 1933'ü bulmuştu. Hastalığın adının İspanyol gribi olarak kalması bile yanlış bir bilgiye dayalı. İspanya, Birinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kaldığı için pandemiyle ilgili haberlerin basında serbestçe duyurulabildiği sayılı ülkelerden biriydi. Gazetelerin birinci sayfalarında listeler halinde salgında ölenlerin isimleri duyuruluyordu. Bu nedenle dünyanın birçok yerinde hastalığın İspanya'da başladığı varsayılmıştı. Koronavirüs salgınında olduğu gibi İspanyol gribi pandemisinde de aşının ve bilinen bir tedavinin olmadığı ortamda salgını durdurmanın anahtarı önleyici tedbirlerin sıkı bir şekilde uygulanmasıydı. Pandemiye karşı ilk resmi önlemler hastalığın ilk ortaya çıkışından 6 ay sonra 1918 yılı Ağustos ayında uygulanmaya başlandı. Birçok Avrupa ülkesinde şüpheli vakaların bildirilmesi zorunlu hale getirildi. Okullar, yatılı okullar ve kışlalar gözlem altına alındı. Ekim ayına gelindiğinde Avrupa'da birçok ülke bu önlemleri sıkılaştırmış ve yenilerini eklemişti. İnsanların toplu bulunduğu mekanlar kapatılıyor, toplantılar yasaklanıyordu. Birçok ülkede kiliselerdeki pazar ayinleri ya yasaklandı ya da çok kısa sürelerle sınırlandırıldı. Toplu taşıma araçlarına, dükkanlar ve çevresinde toplanan kalabalıklara müdahale edildi. Sağlık yetkilileri ekonomik durumu daha kötü olanlara bedava sabun ve temiz su dağıtımına giriştiler. İnsan atıkları ve çöplerin temizlenmesi konusuna ayrıca titizlik gösterildi. Gıda ürünleri denetime tabi tutulurken suyun iyileştirici etkilerini anlatan bildiriler dağıtıldı.
Bu önlemlerin ne kadarı ne ölçüde etkili oldu tam olarak ölçülemese de bilhassa şüpheli vakaların tespit edilerek izlenmesinin önemli olduğu düşünülüyor. 2 yıla yakın bir süreyle dünyanın dört bir yanında milyonlarca insanın ölümüne yol açan bir pandemi, yeni virüslerle karşı karşıya gelinen bugünün dünyasına birçok kıymetli ders bıraktı aslında. Sağlık eğitimi, izolasyon, hijyen, vakaların izlenmesi gibi stratejilerin grip türlerinin yayılmasını engelleme konusundaki etkileri bu dersler arasında sayılabilir. İspanyol gribinin dalgalar halinde 2 yıl devam edebilmesi ise bu önlemlerin zamanından önce gevşetilmesinin ağır maliyetini gösteriyor. Bugün yeni bir savaşın içindeyiz. Bir şekilde dünya bu yeni salgını da atlatacak. Koronavirüs salgını sonrası dünyaya dair düşünmemiz gerektiği inancından hareketle gelecek teorisinden de biraz bahsedelim. Geleceği görmek deli işidir derler ama görmemek ya da görmemeye inat etmek de felaketiniz olabilir. Bugünlerde hayatın her alanında bilim ve teknolojideki büyük ilerlemeler ve küresel sağlık krizinden kaynaklanan büyük ve hızlı bir değişime tanıklık ediyoruz. Ancak bu değişimin nereye varacağına ilişkin herhangi bir fikrimiz yok. Fransız astrolog ve fizikçi Nostradamus'un 16. yüzyılda yazdığı metinlerde Çin'in Avrupa'yı bugünlerde yaşanacak bir salgın sürecinde işgal edeceğini nasıl tahmin ettiği sorusu gizemini koruyor. Ama gerçek ötesi gizemlerin yerine gerçeklerin peşinde olmalıyız diye düşünüyorum. İklim aktivistleri bile Aralık ayında Dünya Sağlık Örgütü'nü Covid-19'a karşı ilk kez uyardığında küresel tüketimciliğin bu kadar hızlı bir çöküşe maruz kalacağını söyleyemezdi, göremezdi ama gördüğünüz gibi bu gerçekleşiyor. Covid-19 salgınının toplum ve gündelik yaşam üzerinde halihazırda büyük etkileri var. Büyük çoğunluğumuz elbette bunların geçici bir dönem olmasını umut ediyoruz. Sokağa çıkma yasakları, dükkanların kapatılması, tedarik zinciri problemleri ve toplumsal yaşamın muhteşem bir hızla yavaşlaması. Ama belki de insanoğlu olarak hayatın yavaşlamasını istiyoruzdur. Bundan 50 yıl önce dünyanın önde gelen fütüristlerinden Alvin ve Heidi Toffler, hayatın giderek artan hızını ele aldıkları Future Shock, Gelecek Şoku adlı kitaplarını yayınlamışlardı. Toffler'lar giderek artan bu hızla birçok insanın başa çıkamayacağını ve bu yüzden toplumsal ve bireysel bir şok yaşanacağını savunmuştu. Kendisini gelecek odaklı bir stratejik danışmanlık şirketi olarak tanımlayan Toffler Associates'ın CEO'su Maria Bothwell, Alvin ve Heidi Future Shock'u yazdıklarında kendilerini fütürist olarak tanımlamıyorlardı. Ama eşi benzeri görülmemiş bir değişimin hızıyla mücadele eden küresel bir toplum fikrinden heyecan duydukları aşikardı, diyor.
Bothwell söz konusu şoku nasıl atlatacağımızın adaptasyon yeteneğimize bağlı olduğunu ve yaşananları hafif karşılamaya çalışmanın yeterli olmayacağı görüşünde. Bothwell, bugün yaşanan değişimlerin ne kadarının kalıcı olduğu ve ne kadarının geçmişteki haline geri döneceğini bilmenin imkansıza yakın olduğunu söylüyor. Öte yandan kısa bir süredir karantinada olmamıza rağmen değişikliklere uyum sağlamayı başardığımızı da hatırlatıyor. Kriz sonrası yeni bir normalle karşılaşacağız. Bu bazılarının öngördüğü üzere devasa bir boyutta olmayacak. Ancak insanlar farklılıklara hazırlıklı olmalı demiş. İngiliz astronom Sir Martin Rees kendisini pandemiler konusunda felaket tellalı ilan eden bir bilim insanı. Rees, kötümserliğin temelinde bu tür olayların yeniden gerçekleşebileceği fikri yatar diyor. Rees sözlerinin devamında bu influenza veya çiçek hastalığı olabilir. Yeni virüs daha karmaşık ancak muhtemelen onu hacklememiz yalnızca an meselesi demiş. Sir Martin Rees, iyimser senaryo bunun iki ders alacağımız ve badireleri atlatacağımız bir defaya mahsus bir olay olması diyor. Alacağımız derslerin ilki dirençli olmayan uzun tedarik zincirlerine bel bağlamamamız gerektiği. Bu tür olaylarla başa çıkabilmemiz için atıl kapasiteye, insanlara ve ekipmanlara yatırım yapmamız gerekiyor. Ancak bu çok olası değil. Alacağımız ikinci dersse kentte çalışanların her gün evle iş arasında mekik dokuyarak bir iki keyifsiz saat geçirmesinin gerekli olmadığını öğrenmemiz. Koronavirüs krizinde hayata geçirdiğimiz veya daha sık uygulamaya başladığımız bir fiilse işe gidip gelmeden evden çalışmak, yani home office yapmak. Diyelim ki işinizi hallettiniz ve kucağınızda bilgisayarınızla çalışmaya hazırsınız. Peki şimdi boş kalan ofis alanını ve yaşamını o alanı temizleyerek kazanan düşük ücretli işçileri ne yapacağız? Devletlerin kafa yorması gereken önemli bir soru da bu. Kim daha çok yarar sağlayacak? Her gün işle ev arasında saatler harcayan işçiler mi yoksa omuzlarındaki aşırı yükten kurtulan işverenlerimiz mi? Peki internetimiz bozulmuşsa çalışamayacak mıyız? Connecticut Üniversitesi'nden Yapay Zeka, Zihin ve Toplum Grubu'nun direktörü olan Susan Schneider, pandeminin online çalışabilmemizin mümkün olması için gerekli olan altyapının geliştirilme sürecini de hızlandıracağını düşünüyorum demiş. Schneider, iletişimin insani boyutunu kaybedeceğimiz endişesine de sahip. Pandemi sonrası dünyada şirketlerin insan emeğini daha az kullanması ve insan işçilerin yerini otomasyon ve yapay zekanın almasından korkuyorum. Zira bilgisayarlar ve robotlar hastalanmıyorlar demiş. Yine sözlerinin devamında insanların gelişmesine olanak sağlayacak bir yol bulmalıyız.
Kendimize şu soruyu sormalıyız. İnsanları finansal açıdan nasıl koruyabiliriz diyor. Teknolojik işsizlik tahminlerimizden çok daha önce hayatımıza girerse ne yapacağımız konusunda düşünmeye başlamamızın zamanıdır. Kendilerini vizyoner, stratejik danışman ve düşünce liderleri olarak tanımlayan Foresight Kanada'nın genel müdürü Ruben Nelson, insanların daha az hürmetkar, ben merkezci ve nefsine düşkün haline geldiği görüşünde. Bu özellikler kısa vadeli, kar odaklı kurumsal dünya tarafından pekiştiriliyor. Bu şirketler bunu trilyon dolarlık reklam endüstrisi ve ekonomiyi büyütmeyi fetişleştirmiş suç ortağı hükümetlerin desteğiyle yapıyor demiş. Değişim meselesine ilgi duyan Nelson, yaşadığımız dönemin insanlık tarihine kazanacağı görüşünde. Peki sıfırdan başlamak mümkün mü diye soralım. Sırf alışveriş alışkanlıklarımızı bile özlerken kültürlerin tamamını değiştirmek nasıl mümkün olabilir? Bilgilendirme masasında bir bölümün daha sonundayız. Sağlıklı günlerde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.